Hepinize günaydın arkadaşlar. Evime kanalıma hoş geldiniz. Şu anda saat 11. Biz daha kahvaltımızı yapmadık. Evet, Badesi bugün biraz daha iyi ablaları. Biz şimdi kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra gün içinde neler yapacağız göreceğiz. Değil mi Badesu? Elimi sallıyorsun anneciğim sen ablalara ama onu ağzımıza sokmuyoruz değil mi? Oyuncak o aşkım. Merhaba de, günaydın de, nasılsınız de. Bir gülücük at, öpücük at bakalım. O yalanır mı hiç ya? <laughs> Yalanır mı hiç o ya? Tatlı şey. Hadi el salla ablalara. Aferin benim kızıma. Öpücük de ver. Oh. Yani sabah sabah şu öpücükte uyanmak gibisi var mı arkadaşlar? Yok değil mi? Hadi bakalım biz şimdi kahvaltımızı hazırlayalım. Babamız şimdi ekmek simit almaya gitsin bize. Güzelce kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra anneanneye gidelim. Tamam mı? Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben balkona geldim. Bitki çayı yaptım kendime. Onu yudumluyorum. Kahvaltımızı yaptık. Bulaşıkları toparladım. Ondan sonra gün içinde, yani akşam üstüne doğru saat 5 gibi 4 gibi annemlere gideceğim Allah'ın izniyle. Akrabalarımız gelmiş Ereğli'den. Annemin akrabaları. Onlar bu akşam annemle yemekte olacaklar. Sen de gel dedi, hep birlikte olalım dedi bana. Akın çalıştığı için bu akşam bizimle birlikte olamayacak. Biz Bade Kuş'la birlikte annemde olacağız. Onlar da bir şeyler hazırlıyorlarmış. Aslında biraz erken gitmek istiyorum ama Badesu'nun durumuna bağlı. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi çayımı içeyim ben. Asılacak çamaşırlarım vardı. Onları astım, hallettim. Bulaşıklar toparlandı. Şöyle bir evi toparlarım gitmeden önce. Ondan sonra da annemlere geçerim. Orada da kısa kısa çekmeye çalışacağım yine size. Badesu hasta olduğu için çok fazla çekme imkanım olmuyor aslında. Onunla ilgilenmem gerekiyor çünkü daha çok küçük. Bir de peşimden hiç ayrılmıyor anne anne diye. Öyle işte arkadaşlar. Bir gidelim bakalım anneme de, misafirlerimizi karşılayalım.
Ondan sonra zaten gece çok geç gelecek Akın. Bakalım ne yaparız ne ederiz bilmiyorum. Yarın da polikliniğe çıkaracağım Badesu'yu. Kontrolü var. Bir de başka bir doktor görsün bakalım o ne diyecek. Aslında bilmiyorum, kendi doktoru var özel hastanede ama ona götürdüğümüz zaman da hani çok farklı bir şeyler söylemiyor. Hani aynı ilaçları veriyor ama bilmiyorum, dün acile gittiğimiz doktor burada çok eski bir doktor var. Ona çıkarmamızı önerdi. Bir de o görsün bakalım dedi. Sonuçta dedi hani tekrarlama imkanı oluyor çocuklarda dedi bu gibi enfeksiyonların. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun. Allah herkese sağlık versin. Allah çocuklarımızı, evlatlarımızı korusun ya Rabbim. Şimdi ben çayımı içeyim. Ondan sonra yavaş yavaş işlerimi halledeyim. Sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, salonumun halini görüyorsunuz. Şekil A'da görüldüğü gibi yerde Badesu'nun oyuncakları var. Ben topluyorum, Badesu dağıtıyor. Ben topluyorum, Badesu dağıtıyor. Neden öyle yapıyor acaba? Niçin öyle yapıyor acaba? Evet. En çok sevdiğin oyuncağın hangisi Badesu? O mu? Evet, bizim helikopterimiz var değil mi? Çok güzel. Ama onu yere attın sen şimdi, o kırılır yere attığın zaman. Değil mi anneciğim? Onu yere atmayalım. Güzel güzel oyna. Şirinler uyuyor orada da bak. Evet. Evet. Şurada selede görmüş olduğunuz gibi çamaşırlarım var katlanacak. İnşallah onları katlayacağım birazdan. Burada da Badesu Hanım oyun oynuyor. Evet, bana çay yapacak şimdi değil mi kızım? Aferin benim kızıma. Bravo benim kızıma. Sen bana çay mı yapıyorsun anneciğim? Bana çay mı yapıyorsun? Teşekkür ederim. Çok lezzetli olmuş. Çok teşekkür ederim. İçine şeker de koydun mu bunun? Koydun mu şeker içine? Ama ben göremiyorum bunun içinde şeker. Bunun içine biraz şeker koymamız gerekiyor değil mi? Ama anne şekerli içmiyor. Değil mi?
Anne, anne.
Efendim anneciğim, yaptın mı? İçebilir miyim artık? Teşekkür ederim. Ay ne kadar güzel olmuş, ne kadar güzel olmuş. Ellerine sağlık Badesu. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Kendine de mi yaptın çay? Badesu tam bir çay hastası arkadaşlar. Çayı çok seviyor. Yani ona süt vermeyin, meyve suyu vermeyin ama çay verin. Yani gece gündüz çay içer. Ekime çekecek tabii. Çay hastası annesi ve babası varsa tabii ki doğal olarak bize çekecek. Değil mi Badesu? Evet, karıştır anneciğim. Gün içinde böyle fırsat buldukça Badesu'yla oynama fırsatı yakalıyorum arkadaşlar. Daha doğrusu çoğunluğunda <laughs> beraber oynamak zorunda kalıyoruz. Çünkü kendi başına oynamasında şey yapamadı yani. Kendi başına oynamaya adapte olamadı daha Badesu. İnşallah ilerleyen yaşlarda adapte olur. Bakalım, şimdilik böyle idare ediyoruz. Biraz işlerimiz yarım kalıyor ama olsun. Sağlıklı olsun da hepsi yapılır. Öyle işte arkadaşlar. Evet, legolarımızı da aldık. Legolarımızı mama yapıyoruz değil mi Badesu? Onları biz mama yapıyoruz. Neyse arkadaşlar, tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz şimdi giyindik, hazırlandık. Annemlere doğru gidiyoruz. Orada görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tatlım, sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun Badesu? Anneanne ne yapacaksın?
Anneanne de oyun oynayacak, ablasına kavuşacak. Değil mi Badesu? Bay bay yap bakalım. Biz gidiyoruz. Bay bay yap. Hadi. <laughs> Ben de bay bay yapayım mı? Bay bay. Yapayım mı? Ben de yapacağım. Bade, bay bay.
Evet arkadaşlar, misafirlerimiz az önce gitti. Biz de şimdi büyük kızımla beraber üzerimizi falan değiştirdik. Odada laflıyoruz biraz. Badesu Hanım tabii ki her zamanki gibi uyumadı. 11.30-12 olmadan uyumuyor çünkü Badesu Hanım. Halen daha geziniyor. Hiç yorulmuş gibi bir hali yok. Ama maşallah sağlığı, keyfi yerinde. Bu akşam burada kalacağız annemlerde. Yarın sabah çünkü Badesu'nun rutin kontrolü var. Hastaneye götüreceğiz. Annemler merkezde oturdukları için daha yakın hastane. O yüzden burada kalmayı tercih ettik bu akşam. Öyle işte arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar olsun. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Hayırlı geceler.